Bavulumuzda tarihi sikkeler var. Bunların yurt dışına çıkarılmasının kanunlarımıza göre tarihi eser kaçakçılığı suçu oluşturduğunu ve bu eserlerin dışarıya çıkarılmasının yasak olduğunu bilmiyor muydunuz?
Biliyorum, biliyorum da o sikkeler benim değil.
Sizin değilse kimin? Kim verdi size bunları? Nereden temin ettiniz?
Bir yerden temin etmedim memur bey. Benim ne işim olur tarihi eser kaçakçılığıyla? Zaten bavulumdan çıkmasına hala inanamıyorum.
Bu sikkeleri daha önce görmediniz yani.
Hayır, görmedim.
Peki bavulunuzu siz mi hazırladınız?
Evet, ben hazırladım.
Başka birilerinin bavulunuza erişimi var mıydı ya da bavulunuzun yanından hiç ayrıldınız mı?
Ben hiç...
Ben götüreyim onu.
Ben götürürüm ya.
Ben götüreyim Emre. Sen içeridekini getir.
Sürekli haberleşeceğiz. Sen hiç merak etme, tamam mı?
Ben gitmek istemiyorum.
Biliyoruz.
Sen benim kardeşimi götüremezsin.
Alın şu canavar çocuğunuzu Sude hadi.
Bana bak. Bu yüze iyi bak, tamam mı? Asla unutma, geleceğim bir gün ben sana.
Hadi hazır mısınız? Ben de sizinle birlikte geliyorum.
Ne münasebet?
Şu münasebet, senin gibi bağımlı biriyle mahkemeye kadar olan süreyi Sude tek başına geçiremez. O zamana kadar ben de sizinle birlikte olacağım. Buyurun.
Ben bunu hallediyorum. Sen aşağıdakilere yardım et.
Yoksa...
Yoksa ne?
Yok canım, olmaz.
Ne olamaz hanımefendi?
Bakın ben kuzenimi yurt dışına çıkartacaktım. Bir koruyucu annesi var. Kızın gitmesini istemiyor. Belki de o yapmıştır. Ya da çevresinden biri. Yani intikam almak için. Böylelikle ben yurt dışına çıkamayacağım. Kızı da o alacak.
Ya. Ne tabii ya. Milletin işi gücü yok. Böyle değerli tarihi eserleri senin çantana mı koyacak?
Yani olamaz mı? Bakın o kadını tanısanız eğer.
Olamaz. Bu sikkeleri nereden buldunuz? Kim temin etti size?
Avukatımla görüşmek istiyorum.
Peki. Öyle olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.